gıybet, amelleri boşa çıkarır. Muhammed bin Ali el-Herubi Hazretleri Şazili tarikati şeyhlerindendir. Libya'da Trablus'ta doğdu. İlk tahsilinden sonra Şeyh Zerua talebe oldu. Sonra Şeyh Zeytun'a intisab ederek sülukünü tamamlayıp icazet alan Herubi, Cezayir'e yerleşti ve orada talebe yetiştirdi. 964'te, miladi 1557. Orada vefat etti. Sohbetlerinde buyurdu ki, Şimdi kendi zamanınıza bakın insanlar nasıl? Ey basiret sahipleri, ibret alınız. Ey Allahü Teala'ya iman eden akıl sahipleri Allahü Teala'ya şükür vazifesini yapmayıp arzu ve isteklerini tercih edenler mesul olacaklar, kıyamet gününde mazeret beyan edemeyeceklerdir. Allahü Teala'dan gelen nimetleri çok görünüz, ya Rabbi bol bol verdin, deyiniz ki şükretmeniz mümkün olsun nefsinize fırsat vermemek, affa kavuşmak için, yaptığınız ibadet ve taatı az görünür. İhlaslı amel yapabilmek için gafletten çok sakınıp, uyanık olunuz. Afiyet, sıhhat ve iyi durum. Büyük bir nimettir. Emeli, arzu ve istekleri kısa yapmak lazımdır. Makam, mevki kapmak için yarış etmek gibi hırs yoktur. İnsanın, heva ve arzularına uyması, kendisine büyük bir zulümdür farzları yapmak gibi taat yoktur. Günahı küçük görmek gibi musibet yoktur. İnsanın, kendisini alakadar etmeyen şeyleri terk edip, kendisini ilgilendiren işlerle meşgul olması gerekir. İnsanın en kötü işlerinden birisi gıybet etmesidir. Bu yüzden, dünyada ve ahirette zarara uğrar. Hatta o yüzden ona buğz edilir. Melekler ondan uzaklaşır. Şeytanlar sevinir. Gıybet, amelleri boşa çıkarır. Herkes yanında sevgisini kaybeder, değeri kalmaz. Gıybet ile nemime söz taşımak birbirine yakındır. İkisi de aynı şeyden doğar, ikisi de taşkınlık ve azgınlıktır. Azgın olmayan kimse bunlarla uğraşmaz. Söz taşıyan katil gibidir. Gıybet eden ise leş yiyen gibidir. Azgın kimse kibirlidir. İnsan nefsini bu hastalıklara kaptırınca iftira günahına da girer. Böylece gıybet kişinin nefsini temize çıkarmak istemesinden ve kendisini beğenmesinden doğar. Gıybetten en büyük bela'dan kaçar gibi kaçmak lazımdır. Çünkü o Kur'an-ı Kerim'de haram kılınmıştır. Kalbin manevi hastalıklardan muhafazası için şunlara dikkat etmek lazımdır. 1 ahlakı güzel olanlarla oturmak. 2 Kur'an-ı Kerim okumaya devam etmek. 3 fazla yemek yememek. 4. Gece namazlarına devam etmek. 5. Seher vaktinde Allahü Teala'ya yalvarmak, istiğfar etmek. Allahü Teala'dan af ve mağfiretini istemek. 2 Eylül 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.